Kızlar evde de limonatayı ben yaptım, ben ikram edeyim dedim.
Ellerine sağlık. Güzel olmuş.
Sağ olun. Afiyet olsun.
İyi geceler.
Size de.
Ne o kız? İçiyor mu limonatayı?
İçiyor içiyor. Çok da beğendi.
Bu işi de atlattık ya. Bir kahveyi hak ettik. Ne o kız? Üzüldün mü Cüneyt'in başına çorap ördüm diye?
Teyze ne üzülmesi ya. Benim aklım Yusuf'ta. Acaba yanlış yolda mı gidiyoruz biz?
O niye kız?
Baksana bir sürü alışveriş yaptık. Giyindim, kuşandım. Bir sürü şey. Oralı değil. Hani bu adam çapkındı? Ya görmezden geliyor beni ya da gerçekten gözünde yokum.
Çapkın dediysek o kadar karı kız peşinde dolanıyor demedik.
Nasıl bir adam bu teyze? Anlatsana bana biraz.
Nesini anlatayım?
Her şeyini. Ne yer, ne içer. Neyi sever. Neyden nefret eder. Sabah ilk kalktığında ne yapar? Bana onu anlatsana biraz.
Her sabah 6'da kalkar. Çocukluğundan beri hiç şaşmaz. Yıkanır, hazırlanır. Herkesler uykudayken evden çıkar. Dağ depe dolanır. Bir keresinde her sabah yorulmuyor mu oğlum böyle dolanmaktan dedim. Güldü. Yorulmuyorum abla. Yürürken düşünüyorum dedi. İşinen gücünen ilgili önemli kararları böyle veriyormuş meğer. İşe gitmeden eve döner. Bütün aile kahvaltıda buluşur. Yese de yemese de sofrada yerini alır. Kimin ne derdi var, evde bir sıkıntı mı var, herkesin gözünden anlar. Böyle çok konuşmaz. Ama her işi yoluna koyar, öyle gider işine. Akşama kadar iş güç peşinde koşar. Çalışkan adamdır vesselam.
Kız asıl neyi unuttum? Ata binmeyi çok sever.
At mı?
Ha, pek de güzel biner ata.
Üf, bunu hiç iyi demedin teyze.
Niye?
Ben değil ata binmeyi yanına yaklaşamam ki.
Neden?
Hatırlamıyor musun teyze, ben küçükken pazar yerinde atın kafası çarpmıştı da kolum kırılmıştı.
Kız ben zor hatırlıyorum. Sen nasıl hatırlıyorsun? 3-4 yaşındaydın sen.
Hatırlıyorum işte.
Tamam. Sil o zaman bir an evvel bu korkuyu aklından. Yusuf da düştüydü bir kere attan.
Gerçekten mi? Anlatsana.
Çocukken attan düştüydü. Aman bir gör, kan, revan içinde eve getirdiler. Hamiyet Hanım ne yeminler etti bir daha binmeyecek diye ama Yusuf vazgeçmediydi. Bir atı var, kara kız. Huyu güzel, gözü karadır Yusuf Bey'imin. Sevdiğini tam sever. Sildi mi de adını anmaz bir daha. Ama merhametlidir. İnsanları gönüllemeyi sever. Kadir kıymet bilir. İnsanlara iyilik yapar ama bunun ulu orta konuşulmasından haz etmez.
Peki bu adam hiç sevmedi mi teyze? Bana onu anlat sen. Hiç aşık olmadı mı?
Sevme mi kız? Hem de deli divane sevdi. Okuyordu o zamanlar. İstanbul'da tanışmış kızına. Okul bitince evlenmeye kalktı. Kız yanaşmadı buralara gelmeye. Ben yapamam Kapadokya'da. İstanbul'da kalalım demiş. Olmaz demiş Yusuf. Böylelikle bitti o iş. Yusuf acısını içine gömdü. O günden sonra da iflah olmadı ama. O kız senin, bu kız benim. Çapkın oldu yani. Yürek dediğin bir dalgalanmaya görsün. Kolay kolay durulmaz.
Demek ki yüreğini gerçekten dalgalandıracak birini bulamamış daha.
Hayırdır Sultan abla? Ne yapıyorsunuz bu saatte?
Konuşuyoruz oğlum Havva'yla. Bir isteğin mi var?
Hafta sonu bağ evinde kalacağım. Hazırlıkları ona göre yapın diyecektim.
Tamam oğlum, sen kaygısız ol. Ben sabahtan başlarım hazırlıklara.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Bu bağ evinde söyle bakayım bana.
Mabedi sanki.
O ne demek, ne yapıyor yani orada?
Bilmem. Ne gördüm ne de göreni gördüm. Kimseyi götürmez oraya. Sade kendi gider, bir başına kalır orada.
Demek ki ben o bağ evine gideceğim.
Olmayacak duaya amin deme. Bir tane anahtarı var oranın. Onu da gelince anasına teslim eder. Hamiyet Hanım da nereye koyar ben bile bilmem.
Öğrenirsin teyze. Bu işte birlikte değil miyiz? Öğrenirsin.
Cemile, sen yukarıdaki çamaşırları topla, ben hallederim. Çık. Ne oldu kız?
Bir şey olduğu yok teyze. Çünkü Yusuf yok.
Nasıl yok?
Basbayağı yok işte teyze. Bütün Ürgüp'ü talan ettim. Evde olmasın bu adam.
Evi kızım sabah 6'da çıktı, gözümle gördüm.
Nereye gitti o zaman?
Betül.
Merhaba Yusuf.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi gidelim.
Demek ki çok sevdiğim memleketim burası. Gezdirirsin artık çok değerli memleketini.
Bakarız. Murat. Murat, sen ne zaman çıktın hastaneden?
Bu sabah Yusuf Bey.
Geçmiş olsun, var mı ağrınsızın?
İyiyim Yusuf Bey, sağ olun. İşin başında olunca daha iyiyim. Hem öyle yatmak kalkmak bize ters.
Hadi bakalım.
Burada bana bir ihtiyacınız yoksa evden çağırdılar.
Ben bir süre daha buradayım. Sen git.
Müsaadenizle.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Kusura bakmayın yine geciktim. Rahatsız olmayın.
Yok yok, bu sefer biz erkenciyiz biraz Yusuf Bey.
Betül Hanım'ı zaten tanıyorsunuz.
Tabii. Hatta toplantılar olmasaydı birlikte gelecektik biz buraya.
Fatih Bey ve Yavuz Bey de projemizin kontrolörlüğünü yapacaklar. Betül Hanım da gıda mühendisimiz olarak bizimle birlikte çalışacak.
Daha önce bir iki projede Betül Hanım'ın danışmanlığına başvurmuştuk. Özellikle yurt dışındaki işlerinden takip ediyorum ve çok iyi projelere imza attığını da biliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Biz de Betül Hanım'ın tecrübelerinden yararlanacağız.
O zaman hemen işe başlayalım. Neler yaptınız, ne durumdayız?
Önce toprak numuneleri alındı. Daha sonra incelenmesi için laboratuvara yollandı. Şimdi de sonuçlarını bekliyoruz.
Sen burada bekle beni. Hayır canım, evden öyle söylediler. Tek başıma girecekmişim. Yusuf Bey kızıyormuş galiba.
Doğru. İzinsiz içeri girilmesine kızar Yusuf Bey. Siz buyurun.
Gidebiliriz. Çok bekletmedim inşallah.
Yok. Nasıl? Güzel mi içerisi?
Fena değil. Normal ev işte, bir esprisi yok.
Sen bekar olandın değil mi?
Evet, niye?
Yok canım, meraktan sordum.
Hadi geç kalmayalım.
Ne haber?
Ne olsun?
Aa.
Ne oldu kız? Anlat bakalım.
Meğer bu Yusuf ne becerikliymiş. Teyze, o evindekileri bir görsen. Taşa can vermiş sanki. O kuşlara bir dokunsan uçacak gibiler. Hepsini ince ince işlemiş. Çok şaşırdım.
Görmesem de olur. İşlemiş de ne olmuş?
Öyle deme teyze. Bak ben nakış yaptım, bezeme yaptım. Çömlekten de anlarım. Bu ince iş. İnsanın ruhunun inceliği eline yansır. Çok zor zanaat.
Bu mu yani? Bu yani öyle mi? Ben o anahtarları almak için 40 takla atayım. Kuşumuş, böceğimiş, üzümümüş, börtüymüş. Bu.
O kadar değil efendim. Bak bunu bağ evinden aldım.
Kız, ya anlarsa?
Bırak şimdi onu. Bak. Bu yemeği işaretlemiş. Seviyor belli ki. Akşama bunu yapacağız.
İftar davetinin hazırlıkları tamam mı Yılmaz Bey? Sonra sıkışmayasınız diye söyledim canım.
İyi akşamlar.
Ne kadar güzel görünüyor. Ne yemeği bu?
Adı karışık. Fransız yemeği. Değişiklik olsun diye yaptık. Havva yaptı.
Ağır değildir inşallah.
Ama çok güzel görünüyor.
İnşallah tadını da beğenirsiniz. Afiyet olsun.
Hadi Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Yusuf Bey gelmedi mi? Hayır canım, tabağını koymadık, koyalım diye dedim.
Yok, gelmedi.
İnanmıyorum. Ratatouille. Unutmamışsın. Bu yemeğin sosunu tutturmak çok zordur.
Öyle midir?
Harika olmuş. Sakın getirttim deme bana.
Yurt dışında tek bağlantısı olan siz değilsiniz hanımefendi.
Çok incesin, teşekkür ederim.
Rica ederim. Keşke yemek için akşamı beklemeseydik. Bütün gün yüzünü asmazdı.
Öyle hemen havaya girmeyin Yusuf Bey. Gene asarım suratımı.
Hmm.
Buraya gelmem benim için çok önemliydi. Teklifimi kabul ettiğin için sağ ol.
Bana ihtiyacın olduğu her zaman gelirim Yusuf. İş olarak da, dost olarak da.
Vallahi aferin abla. Hiç aklıma gelmezdi böyle alengirli Fransız yemekleri yapacağım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Yusuf kaçırdı ziyafeti. Vallahi çok üzülecek.
Ama daha önce gelmeyecek dedin Yılmaz Bey. Yoksa biraz saklardık.
Yusuf gelemez yenge. İstanbul'dan misafirleri var. Organik tarım işleriyle meşgul.
Afiyet olsun. Hepsi, her şey boşa gitti.
Aa, niye?
Yusuf Bey gelmeyecekmiş yemeğe.
Ah, o hep evde açar iftarını.
Bilmiyorum işte. İstanbul'dan misafirleri varmış. İş için gelmişler.
Çok şımartılıyorum, yandım ben.
O niyeymiş?
Seni bilmem mi? Önce ödül verirsin, sonra tek tek bedel ödetirsin. Çok çalıştıracaksın ya beni, onu söylüyorum. Hemen kızma.
Bunları da vermeyeyim o zaman. Sen şimdi yine altında bir şey ararsın.
Ne ki o?
Karagül tohumları. Hep yetiştirmek isterdin ya.
Hala istiyorum.
Her yerde yetişmez ama onlar.
Biliyorum. Sadece Halfeti'de çıkıyorlar.
Evet. Toprağından söküp alamazsın. Karagülleri. Aynı havayı suyu ver. Yine de özündeki gibi olmaz.
Bak. Gene ben haklı çıktım.
Önce ödül verdin, sonra ders. Seninle her gülümseyişimden sonra neden canım acıyor Yusuf?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yusuf Bey mi geldi?
Yok, İstanbul'dan misafirleri var.
Ha şu iş için olanlar.
Vallahi hiç mi bilmiyorum ama misafir bayandı. Bu gece gelmez belki. Bizim patron biraz çapkındır. Hadi iyi geceler.
Ne o kız? Benden mi yatacaksın?
Misafir kadınmış.
Kimin misafiri? Kız yoksa Yusuf'un misafiri mi? Allah Allah. Kimmiş acaba? Adı neymiş?
Bilmiyorum teyze. Bilmiyorum.
Çok güzel bir yer burası. Teşekkürler.
Rica ederim. Rahat etmezsen ya da ekstra bir şeye ihtiyacın olursa söyle. Ne de olsa bir süre buradasın. Ha, otel istemezsen evde ayarlayabilirim.
Yok, böylesiyim. Otel insanıyımdır biliyorsun, evle baş edemem.
Olsun. Evde de otel rahatlığı sağlarım ben sana.
Her şey istediğim gibi. Sağ ol. İyi geceler.
İyi geceler. Sabah alırım ben seni.
Yusuf. Annenlere selam söyle.